Arkadaşlar selamlar.
İyi akşamlar arkadaşlar, merhaba.
Karaburun Badembükü'ndeyiz. Çok güzel bir günde Karaburun Badembükü'ne geldik. Yanımda Türker kardeşim var. Ailecek beraber geldik. Amacımız hem kamp yapmak hem de oltalarımızı denizle buluşturup balığın peşinde koşmak. Ama mevsim olarak ben buraya defalarca geldiğim için bu mevsimde pek karamsar olmak istemiyorum ama bu mevsimde pek <laughs> balık alacağımızı bilmiyorum ama gene de biz nasibimizi deneyeceğiz. Sabaha kadar ben zaten uyumam. Balığın peşinde koşmaya devam edeceğiz. Burası Karaburun Badembükü. Çok güzel bir sahil. Çok fazla kalabalık değil. Birazdan bu kalabalık gittikten sonra oltalarımızı suyla buluşturacağız arkadaşlar. Arkamızda böyle karavanlar var. Eskiden burası pek fazla bilinen bir yer değildi ama artık sosyal medya sağ olsun burayı herkes öğrendi. Ama tek istediğim buraya gelen arkadaşlar lütfen çöplerinizi beraberinizde geriye götürün. Şu güzelim sahili, bu güzelim tertemiz denizi ne olur kirletmeyelim. Birazdan hava biraz daha yatsın. Oltalarımız suyla buluşacak. Bakalım nasibimizde balık varsa alırız ama mevsimi itibarıyla yani burası normalde Mart, Nisan, Mayıs, Haziran 15'e kadar güzel balık alınır. Ama bu mevsimde gelecek olan balıklar erkek mercan gelir, ay yoksa mığırı gelir. Ama tabii bu işler nasiple sınırlı. Şansımızı deneriz. Balık varsa alırız. Yoksa da güzel anlarımızı sizinle paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz.
Akşam suyu başlamadan bir denize gireyim arkadaşlar. Şöyle güzel bir denizaltı görüntüleri, bakalım balık durumu nedir? Badembükü şu an çok güzel, sakin, sessiz. Fazla insan yok. Ben bir denize giriyorum, bakalım balıklar ne durumda arkadaşlar.
Vallahi arkadaşlar, atışlarımız az sonra başlayacak. Takımlarımızı hazırladık. İzmir usulü klasik tek iğneli Nippon Ghost 0.37 köstek bir kulaça yakın. Ucunda Decoy KR24 iğne. Diğer takımda da aynı iğneyi kullandım. Onda da Decoy KR24 ve 120 gram kurşun var. Burada fazla büyük iğne kullanmıyoruz. Burası normalde sahil. Yem olarak boru kurdumuz var. Bir de Çin kurdumuz var. Farklı bir yemle gelmedik. Amacımız zaten bugün kamp yapmak. Ya ben dediğim gibi videonun başında da söyledim. Karamsar değilim ama bu mevsimde ben balık inşallah nasip diyeceğim. Nasibimizde varsa balığı alacağız. Ama burası bir Mart, Nisan, Mayıs aylarında ya da Ekim'den sonra kışın buradan güzel balık almak harika oluyor. Hava biraz daha yatsın. Atışlarımız başlayacak. Bu arada arkadaşlar, kanalıma abone olursanız, like tuşuna basarsanız beni mutlu ederseniz, eğer beğendiyseniz tabii beni mutlu edersiniz. Bir like ve abonelik bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hepimize rast gelsin.
Geldi Türker sağ olsun ilk balığı aldı ama küçük bir tane minik karagöz geldi Türker.
Küçük salacağız artık.
Nasiplisin ama ne o, karagöz mü o?
Başlayalım bismillah dedik. Karagöz.
Ufak bir tane karagöz.
Salacağız.
Sal abi sen onu koy şöyle. Hadi bir öpelim atalım suya abi.
Tamam.
Koy şöyle kamışı biz öp at bakalım nasıl atıyorsun. İlk balık geldi arkadaşlar. Hala şu an için balık avı için erken, havanın daha biraz daha kararmasını bekliyoruz ama.
Sude'ye attım balık. Sude gel at denize. Gel kızım.
At Türker at.
Hadi bakalım sen git baban gelsin.
At. Hadi rast gelsin. Hop, küçük balıkları atıyoruz arkadaşlar. Büyüsünler. Büyük babaları gelsin, onları bekliyoruz. Teşekkür ediyorum Türker'cim. Hadi rast gelsin kardeşim.
Rica ederim rast gelsin.
Hadi sağ ol. Allah, hava yeni yeni karardı. Ufak tefek vuruşlar var ama hala çok küçük balıklar var ya. Yani sadece Türker bir tane vurdu. Alabildik vuruyor. Evet bu bana bak. Türker bunda var.
Hadi inşallah.
Vuruşu falan aldım ama. Hadi hayırlısı. Var Türker.
Hepsi küçücük.
Vallahi dur bakalım. <laughs> Nasip Türker.
Nasibimize ne gelecek? Hadi bakalım.
Yani bu mevsimde yani karamsar olmayayım. Pek tadı olacağını olmayacağını ben biliyorum da. Nasip diyoruz, atıyoruz. Bir tane geliyor. Ekrandan bakıyorsun değil mi abi sen bana? Işığı daha yakın tutabilirsin. Yani beni de aydınlat. Geliyor Türker.
Muhtemelen benimki de dolu.
Gel abi gel. Acaba ne geliyor bakalım. Pek büyük bir şey değil bu ama.
Salarız artık ya.
Salacağız.
Ne geldi? Hoppa, lidaki. Evet, lidakimizi aldık.
Lidaki'yi aldık abi de. Bu lidaki küçük abi ya. Dur ben şu ışığımı bir kapatayım. Arkadaşlar bir tane lidaki aldık ama.
Kanamış. Fiko kanamış, salamaz.
Yutmadıysa salacağız. Ama yuttuysa yapacak bir şey yok. Bakalım bir.
Kanamış sağ tarafı bak.
Yutmuş muhtemelen.
Yutmuş.
Abi yuttuysa yapacak bir şey yok ama yutmasaydı muhakkak salardık arkadaşlar. Yani bu boyda balıkları almıyoruz. Almanızı da tavsiye etmiyoruz. Herkese rast gelsin. Teşekkür ederim. Türker vallahi büyük bir şey ha.
Hadi inşallah.
Ama ne olduğunu inan bana anlayamadım.
Hadi hayırlısı be.
Hadi bakalım. Geliyor göreceğiz. Muhtemelen çupra.
Yok ya, çupra olsa kafa vurur.
Pardon.
Abi hiç kafa yok. Ağır sadece. Ne bu ya?
Nereden getirdin onu ya?
Abi çözemedim ya.
Midilli kıyılarına kadar attı koçum.
He?
Midilli kıyılarına kadar attı.
Abi bilmiyorum nereye kadar gitti de. Abi balık bu. Balık, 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 balık. Balık.
Oh.
Güzel, güzel bir mığri.
Evet.
Hoppa, gel gel.
Güzel bir mığırimiz oldu.
Gel. Çok lazımdın, gel.
Çocuk çorbasını yapalım.
Heh.
Of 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 devasa.
<laughs> Türker, ay abi ay yok ya abi. Ay olmayınca bunlar çıkıyor. Ay olsa gelmez bak. Bunlar yılların tecrübesi yani.
Nasip.
Şu mığrinin büyüklüğüne bak. Arkadaşlar böyle mığri geldiği zaman bu misinayı falan tekrardan kullanmayın, yeni takım yapın. Bu balık buna geldiyse bunun arkasından başka balık gelmez. Yani mecburen misinayı değiştireceğiz. Bunun da ağzından kesip suya iade arkadaşlar. Ama güzel mığri. Türker yer misin? Vereyim mi sana bunu?
Yok.
Yiyeceğim mi lan? <laughs> İstemiyorsun değil mi?
Kime uğraşacak?
Ben de istemiyorum. Kocaman ya.
Çorba yapılır aslında.
Ya hiç işim olmaz Türker. Vallahi hiç işim olmaz. Hiç işim olmaz kardeşim. Neyse.
Neyse rastgele.
Hadi rast gelsin arkadaşlar.
Annesi.
Minnoş bulmuşsun gene arkadaşlarını. Ne veriyorsun onlara?
Börek mi? Gel gel börek.
Börek. Helal sana be.
Gel gel gel. Al kuzum, al kuzum, al kuzum.
Yalnız burası da öyle bir dağınık ki.
Aman
Aferin kız.
gel gel gel.
Yani kendin yemiyorsun, köpekleri besliyorsun ha. Yalnız dikkat et, bu biraz aslan parçasına benziyor.
Olsun, bir sarıldık onunla, bir sarıldık onunla.
<laughs>
Bir ağzını da sildi mi?
Ya Mine fazla yaklaşma kızım ya.
Yok tamam.
Sonuçta burnunu kaptıran çok insan gördüm ya.
Ya
Tamam sev, okşa,
bir şey olmaz, ben onlar bir şey.
yemeğini ver.
O beni arkaya lavaboya kadar götürdü geldi.
Vallahi mı?
Değil mi?
Bekçilik mi yaptı sana?
Yok. Değil mi? Hadi, hadi git artık. Hadi.
Tamam sen şimdi buna yüz verdin ya.
Söyle.
O da ayrılmaz senden. Ve börek istiyor. Bir parça daha hak etti o.
Verdim 3 parça verdim bana. Bak sana koydu elime.
He?
Koydu 3 parça verdi bana böyle. Tamam tamam tamam.
3 parça. Ha, maşallah.
Tamam tamam kuzum, tamam kuzum, tamam kuzum. <laughs> Ama yine görmen lazım ya.
Mine.
Vallahi arkadaşlar sabah 6.30. Balığın b'si yok suda. Yani o derece deniz kurumuş. Hiç uyumadım zaten. Sabaha kadar olta atmaya devam. Ama pek bir şey çıkmadı. Bekliyoruz. Gece bir tane büyük mığırı aldık. Onu da suya zaten attık. Bir tane lidaki yemi yutmuş, iğneyi yutmuş. Onu almak zorunda kaldık. Haricinde de 3-4 tane karagöz var. Yani kayda değer balık yok. Zaten videonun da başında söylemiştim ben. Yani bu mevsimde balığın olmayacağını biliyoruz ama bizim buraya gelmemizdeki amaç zaten güzel bir kamp yapmak. Denize girmek. Ki burası çok güzel bir yer. Yani denizi harika bir yer. Kalabalık olmayan bir yer. Artı su içinde de güzel çekimler yaptım. Onları da videonun içine koydum zaten. Seyredersiniz. Çalışmaya devam edeceğiz. Nasip de varsa olur. Yoksa da yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz arkadaşlar yani. Balık yok. Atıyoruz ama haybeye atıyoruz Türker. Ya abi yakın atıyoruz yok. Uzak atıyoruz yok.
Maşallah.
Olsun, ne yapalım.
İsrail'e kadar attın.
Sağında mı düştü? Bu bayağı gitti de. Yer değiştirelim şunu da şunu. Atacağız abi, deneyeceğiz. Çalışmayana ekmek yok Türker.
Yok.
Şeker çalışıyoruz. <laughs> Kaç saattir ama gene yok.
Dostlar alışverişte görsün.
Yani. Neyse denize gireriz. Havalar <laughs> güneş çıksın da. Sabah. Sabahın renklerini görüyorsun değil mi?
Harika.
Arkadaşlar tekrardan selamlar. Bugünlük kampımızı ve avımızı bitirdik. Güzel bir kamp yaptık. Bahsettiğim gibi Karaburun Badembükü'ndeydik. İstediğimiz balığı yakalayamadık. Ama bu güzel denizle ve doğayla baş başa kaldık. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Bir dahaki sefere inşallah daha güzel balıklar yakalarız. Balık açısından pek istediğimiz gibi gitmedi. Bize müsaade ediyoruz. Bu arada kanalıma abone olursanız ve like tuşuna basarsanız beni memnun ederseniz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hepimize rast gelsin. Teşekkür ediyorum.